Merhaba, nasılsınız? Bu video Büyükada'da geçecek. Bu yüzden bol kedili bir videoya hazır olun. Bu videoda pek konuşma yapmak istemedim. Bunun yerine sakinliğin tadını çıkaralım. Daha önce hiç tek başınıza seyahat ettiniz mi? Ben böyle arada bir tek başıma seyahat ederim ve aslında bunu gerçekten tavsiye ediyorum. Çünkü tek başına yürümekle yanında biri varken yürümek arasında büyük bir fark var. Bu konuda Yürümenin Felsefesi adında bir kitap okumuştum ve kendimle bağdaştırdığım bir cümleden alıntı yapmak istiyorum. Yürüyüşten hakkıyla keyif alabilmek için yalnız olmak gerekir. İki kişi bile olsa yürüyüşe grup halinde çıktıysanız buna sadece lafta yürüyüş denir. Esasında pikniğe çıkmışsınızdır. Yürüyüşe yalnız çıkılmalıdır. Çünkü yürürken özgürlük elzemdir. Çünkü keyfinize göre durabilmeli, devam edebilmeli, istediğiniz yola sapabilmelisinizdir. Çünkü ritminizi bizzat kendiniz belirleyebilmelisinizdir.
Umuyorum ki sıkılmamışsınızdır. Ben doğayı ve sessizliği dinlemeyi çok seviyorum. Size de bunu göstermek istedim aslında. Yanıma bir kitap alıp doğada ya da böyle sakin sokaklarda yürümek beni gerçekten dinlendiriyor. Zaman hızla akıp geçerken hayat gayemizi, hayallerimizi, küçük anların tadını çıkarmayı ve mutlu hissetmeyi unutabiliyoruz. Herkesin vardır kendine geldiğini, bütün yapaylıktan sıyrılıp saf haline döndüğünü hissettiren alışkanlıkları. Belki yürüyüş, belki nefes egzersizleri, belki hayvanlarla temas etmek veya bir kütüphanede saatler geçirmek. Size ne iyi geliyorsa. İşte benim de ruhuma ilaç gibi gelen anlar bunlar. Bu yüzden bu videoda konuşmak yerine yalnızca bu sakin sokakların tadını çıkarmanızı istedim. O halde videonun geri kalanında sizi güzel manzaralarla baş başa bırakıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sayın yolcularımız, iskelemize yanaşmakta olan gemi Adalar Kadıköy Kabataş seferi yapacaktır.